Çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz.
Merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Fener'le Kimse Başa Çıkamaz podcast'imizin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Euroleague'de Perşembe akşamı deplasmanda %76 kazandığımız Olimpia Milano karşılaşmasını konuşacağız. Ondan önce başta Fenerbahçeli kadınlar olmak üzere 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Kulübümüz ve basketbol şubemiz de bugünün anlamını binaen Twitter'dan official sayfadan açıklama yaptı. Karşılaşmadan bir gün önce de koçumuz Saras Jasikevicius'un doğum günüydü. Fener'le Kimse Başa Çıkamaz ailesi olarak koçumuz Saras'ın doğum gününü kutluyoruz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açarak yorumlarınızla bize güç verirseniz çok seviniriz. Büyük taraftarımız takımımızı Milano'da da yalnız bırakmadı. Tüm karşılaşma boyunca yine onların seslerini, tezahüratlarını televizyondan duyduk. Dünyanın en büyük kulübüyüz diyoruz ya, nereye gidersek gidelim taraftarımız da orada takımımızı cansiperhane bir şekilde destekliyor. Türkiye'den bu büyük taraftara bin selam olsun. Öncelikle her zaman olduğu gibi maç kadrosuyla başlayacağız. Karşılaşmaya Errick McCollum, Wade Baldwin, Nicola Melli, Sertaç Şanlı, Nigel Hayes-Davis, Tarık Biberovic, Devon Hall, Dyshawn Pierre, Marko Guduric, Gilson Bango, Bonzie Colson ve Khem Birch kadrosuyla parkedeydik. İlk beşimiz ise Bonzie Colson, Khem Birch, Nigel Hayes-Davis, Marko Guduric ve Devon Hall'dan oluşuyordu. İlk çeyrekte her iki takım da birbiriyle karşılıklı basketler bularak geçildi. Uzun zamandır yapmadığımız bir şeyi yaptık bu çeyrekte. Pota altından sayılar bulduk. Birçok sayı bulduk pota altından. Doğru hücumlarla son 3 dakikayı vites arttırıp farkı 7 sayıya kadar çıkarttık. Son ilk çeyreği de 24-19 önde kapattık. İkinci çeyrekte McCollum yine bir şeyler deniyor. İkinci çeyreğe fırtına gibi girdi. Durdurulamayacak bir şekilde oynuyor McCollum ikinci çeyrekte. İlk 5 dakikayı 38-30 önde geçtik. Çok etkili bir oyun ve üçlüklerin girmesiyle farkı da çift haneye çıkarttık bu çeyrekte.
Tarık'ın son saniye basketiyle ilk yarıyı 53-37 önde bitirdik. İlk yarının X faktörü bu sefer herhangi bir oyuncu savunma veya hücum değil, üçlükler değil, tüm takım. X faktör tüm takım. Savunmada iyi, doğru şutları bulma, yardımlaşma, tam takım oyunu oynadık ilk yarıda. Uzun zamandır hasret kaldığımız bir Fenerbahçe gördük gerçekten. Tam takım oyunuydu. Öne çıkan McCollum vardı ama yardımlaşma olsun dediğimiz gibi savunma ve hücumlarda inanılmaz bir dayanışma vardı takım arasında. Üçüncü çeyrekte rakibin iki önemli oyuncusu ard arda sakatlandı. İlk 5 dakikayı 65-48 önde geçtik. Bu çeyrekte Nigel Hayes-Davis devreye girdi ve sorumluluk alarak ön plana çıktı. Farkın açılmasında da onun etkisi vardı. Çeyreği 20 sayı farkla 76-56 önde bitirdik. Son çeyrekte fark kapanmayacak bir şekilde açıldığı için rölantide geçti işin açıkçası. Rakibin de bir çabası yok. Zaten iki tane sakat verdi. Çok da üstelemediler son çeyrekte geri dönüş olmayacağı belli olduktan sonra. Son 5 dakikayı 89-64 25 sayı farkla önde girdik. Bango ilk defa bu maçta bayağı bir süre aldı ve ilerisi için çok iyi bir izlenim bıraktı. Zaten istatistiklerde Bango için ayrıca bir konuşacağız, onu da şimdiden belirteyim de. Karşılaşmayı da %76 kazandık. Şimdi iki zorlu deplasmanı üst üste kazanarak çıkışımızı devam ettiriyoruz. Gerçekten de takımı tebrik etmek gerekiyor. Koç ve teknik ekiple birlikte. Şimdi gelelim istatistiklere. İstatistiklere deyince hemen ilk başta karşılaşmanın istatistikleriyle başlayacağız. Şut yüzdesine baktığımız zaman 61'de 39, %63.9'luk bir isabetle oynadı takımımız. Galibiyetin önemli faktörlerinden biri bu olabilir. Üçlük yüzdemiz ise 22'de 11, %50. Hani %50'nin yüzdesinden ziyade sadece 22 üçlük denedik. Çünkü geçen iki maçta kaybettiğimiz Maccabi ve ardından kazandığımız Paris maçında ve hatta hafta sonundaki lig maçında 40 tane üstün, 40 üçlük üstünde üçlük denemiştik. Buraya bunların çoğu girmemişti. Sanırım gerekli uyarıları yaptı ve çalıştılar. Yarısı kadar üçlük denemişiz. Onların da yarısını sokmuşuz. %50 ile oynayıp gayet de iyi bir istatistik tutturmuşuz. Serbest atışlarda 12'de 11 atmışız. 11 sayı bulmuşuz. O da güzel. Rakibimiz ise 13 sayı bulmuş serbest atışlardan. Reboundlarda 34'e 26'lık bir üstünlüğümüz var. Hücum reboundlarında rakibimiz daha etkiliydi. Onlar 9 rebound alırken 9 hücum rebound alırken biz sadece 5 hücum rebound alabildik. Ama savunma reboundlarında çok büyük bir üstünlüğümüz vardı. 29'a 17 ezici bir üstünlüğümüz var. Asistlerde de 17-14 bir üstünlük sağladık rakibimize. Bloklarda da 2'ye 1'lik bir üstünlüğümüz var. Top çalmalarda rakibimiz daha etkiliydi. 5 tane top çaldı ve biz sadece 2 tane top çalabildik.
Top kaybı deyince burayı tek haneli gördüğümüz maç sayısı çok az ama bu sefer az kalsın tek hane olacaktı. 10 top kaybıyla bitiriyoruz karşılaşmayı. Rakibimiz sadece 7 top kaybı yapmış. Kişisel faullerde de 19-17'lik biz daha fazla faul yapmışız rakibimize göre. Şimdi gelelim oyuncu istatistiklerine. Oyuncu istatistiklerine ilk başta tabii kendi takımımıza başlayacağız ve oyuncularımızı biraz değerlendireceğiz. Nigel Hayes-Davis 24,5 dakikaya yakın süre aldığı karşılaşmada 14 sayı, 4 rebound, 2 asist oynadı. Yani Nigel Hayes-Davis için aslına bakarsanız düşük bir istatistik. Bunun sebebi de ilk yarıda neredeyse hiç yoktu Nigel Hayes-Davis. Oynadı ama çok da zorlamadı kendini. Esas çıkışa geçti. Üçüncü çeyrek oldu. Rakipler sakatlanınca da bir de kendi pozisyondaki rakip olunca çok daha rahat potaya hücum edebildi. Çok rahat basketler bulabildi. O yüzden aktif dinlenme diyorlar ya, o şekilde geçirdi bu karşılaşmayı. Tabii artık önümüzde 6 maç kaldı playoff'lara. O çok zorlayıp da biz aman bir sakatlık makatlık olmasın. Yettiği kadar yapıyor. Zaten maçı da koparmıştık o sürede. Çok da sorun değil diyebiliriz. Devon Hall, onda son bir haftalık, bir iki haftalık süreçte bir düşüşü vardı. Neyse ki bu maçta çift haneyi buldu skorlarda 10 sayı ve bir asist yaptı. Bu da ilginç çünkü biz Devon Hall deyince aklımıza ilk asist geliyor. Özellikle Wade Baldwin'in sakatlığı döneminde Guduric ile ikisi bir numarada asistleri bayağı bir coşturmuşlardı. Fakat bu maç sadece bir tane asist yapmış olabilir. Sonuçta 10 sayıyla takımımıza katkı verdi. Her zaman değişir bu istatistikler ama esasen bizim Devon Hall'dan beklediğimiz asistler takım oyunu olarak. Bonzie Colson da 20 dakikaya yakın süre aldı ve fena bir karşılaşma çıkarmadı. 8 sayı, 4 rebound, 2 asistle takımımıza elinden gelen desteği sağladı. Guduric 15,5 dakika süre aldı. 4 sayı, 2 rebound, 4 asist oynadı. Burada asistler önemli. 4 tane asist yaptı. Bu çok güzel şey. Takımımızın en fazla asist yapan oyuncusu oldu. Onu da ayrıca belirtmek lazım. Şimdi Guduric için ayrı bir parantez açalım. Guduric geçen hafta yenildiğimiz Maccabi maçında yoktu fakat ondan sonraki lig maçı ve Euroleague maçında hasta olduğu için oynamamıştı. Hastalıktan yeni çıktığı için de çok da rahat oynamıyordu işin açıkçası bizim gördüğümüz kadarıyla. Bu maçta da hani daha tam %100 atlatamamış, yani hastalığı atlatmıştır belki ama tam kendine gelememiş. Biz biraz onu fark ettik. Umarız bu tüm hastalığın etkilerini atar. Çünkü bu en son Salgın bizi de vurdu. Bildiğiniz gibi aksıra öksüre birkaç tane program yapmak zorunda kaldık. Bazı programlarımızda, yayınlarımızda gecikti bu sebeple. O yüzden Guduric'i anlayabiliyorum. Umarım playoff'lara kadar tam verimle kendine geri dönebilir. Tekrar geçmiş olsun diyoruz Marko Guduric'e. Khem Birch 13 dakikaya yakın parkede kaldı. 4 sayı 3 reboundla oynadı. Errick McCollum günün kahramanı ve MVP'si. 18 sayı, 3 rebound, 2 asistle oynadı. Özellikle ikinci çeyrekte maçın kopma aşamasına çift hanelere çıktığı süreçte çok çok etkiliydi. İkinci çeyreğin zaten başından sonuna kadar duman attırdı. Öyle, yani bu tabiri kullanabiliriz. Duman attırdı. Tutamadılar adamı. Uçtu gitti. Hatta maçtan sonra ben Twitter'da da birkaç yabancı Euroleague sayfasında istatistiklerini paylaşmışlar Errick McCollum'un. Aklıma şey geldi. Errick McCollum'u biz transfer ettiğimiz zaman ben biliyordum, şimdi bizim bir yangıncı tayfa var ya, hemen onlar atlayacaklar diye. Aynen transfer haberi girildi kulübün sayfasının altına bir baktım, 37 yaşında adam mı alınır? İşte bu adam işte ayakta zor yürüyor, carttır curttur, hiç hayatlarında McCollum'u seyretmemiş adamlar, istatistiklerine bile bakmamış adamlar atıp tutuyorlardı. Zaten adamlar diyorum da çoğu zaten büyük bir ihtimalle 15-16 yaşındaki genç kardeşlerimiz. Çünkü basketboldan bile anlamadıkları ortadaydı. Zaten yaşları biraz daha büyükse durum gayet çok vahim diyebiliriz. Sonra ben bir istatistik paylaştım Errick McCollum'un. Double double yakın bir istatistiği vardı. Onun altına da bana geldiler işte bu Euroleague istatistiği değil, işte Euro Cup istatistiği ve lig istatistiği, bunu Euroleague'de tutturabilecek mi diyorlardı. Şimdi gördüler Errick McCollum'un ortalaması yine çift tane Euroleague'de. Sanki hiç Euroleague'de bırakmamış gibi, her sene Euroleague'de oynuyormuş gibi çok büyük bir katkı yapıyor takımımıza. Bugün de zaten MVP olarak, maçın oyuncusu olarak takımımıza en büyük katkıyı yapanlardan biriydi ve 37 yaşında, üstüne tekrar tekrar bastıralım. Ben bundan hiç vazgeçmeyeceğim. Tam 37 yaşında. Yanlış duymadınız. 37 yaşında bunları yapıyor. Gelelim Wade Baldwin'e. Wade Baldwin ise sakatlıktan döndükten sonra acaba ne olacak, kendine gelebilecek mi diye bizi bayağı bir meraklandırmıştı ama o döndüğünden beri her maç üstüne koyuyor. Hiç gerilemedi. Hep üste çıkıyor. Nazar değmesin. Aman nazar değmesin. Şu an playoff'lara giderken böyle devam ettiği sürece playoff'larda bize çok çok büyük bir katkı yapacağına çok eminim Wade Baldwin'in. Ne yapmış peki? 19 dakikaya yakın süre alıp 15 sayı, 1 rebound, 3 asist oynamış Wade Baldwin. Dediğimiz gibi aman nazar değmesin. Şu an çok çok iyi gidiyor. Bizim zaten sezon başında Wade Baldwin ve Devon Hall geliyor deyince havalara uçmuştuk. O havaya uçmamızın sebebi Wade Baldwin'in işte bu istatistikleriydi. Çünkü bunları çok rahat yapabilecek bir oyuncu ve sonunda takıma alıştı. Lanet olası sakatlıklardan kurtuldu ve çok iyi katkılar yapmaya başladı takımımıza. Umarız bizi Final Four'a taşıyıp orada da çok daha büyük iyi yerlere geleceğimiz karşılaşmalarda da bu istatistikleri tutturacaktır. Nicolo Melli 18 dakikaya yakın parkede kalıp 6 sayı 3 reboundla takımımıza katkı verdi. Tarık Biberovic çok etkili değildi bu karşılaşmada. 8 sayı 3 rebound 2 asist oynadı. 17 dakika parkede kalarak. Sertaç Şanlı yine 12 dakika parkede kalıp 5 sayı 2 rebound. Gilson Bango ise 10 dakika süre aldı ve 8 sayı 5 reboundla gayet de göz dolduran bir oyun sergiledi. Daha demin bahsetmiştik Gilson Bango için ayrı bir parantez açacağız diye. Şimdi Gilson Bango takıma yeni katıldığı için işte oyunun nasıl oynanacağı, Saras'ın işte düzenine ayak uydurup uyduramayacağı tartışılırken araya bir de milli maçlar arası girdi. Fakat o milli maç arasında Gilson Bango kendi milli takımında inanılmaz maçlar çıkardı. Onun istatistikleri vardı. Bulamadım. Bulursam bir dahaki maçı Bango'yu konuşurken o istatistikleri yine koyacağım. Hani Gilson Bango'nun mayası çok, hamuru çok sağlam. Ondan emin olabilirsiniz. Saras'ın sistemine eğer uyum sağlarsa bizi havalara uçurur, bana öyle geliyor. Çok büyük konuşmayayım daha. İlk defa doğru düzgün bir maça çıktı ama hani Euroleague maçında bile 10 dakikada 8 sayı 5 rebound aldıysa bu bile bir kıstas olabilir bence. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama. Dyshawn Pierre'e gelirsek o da 6,5 dakikada bir rebound bir asiste takımımıza katkı verdi. Biz de durum böyle, bir de rakibimize bakalım. Rakibimizde kimler ne yapmış? Milano'nun istatistiklerini açalım hemen. Zach Delay 11 sayı 4 rebound 2 asist oynadı. Onun dışında çok fazla katkısı olan işte Shavon Shields 17 sayı 1 rebound ve Mirotic 11 sayı 6 rebound 2 asiste katkı yaptı. Nico Mannion da 7 sayı 2 rebound 3 asist. Leandro Bolmaro 8 sayı 2 asist. Stefano Tonut 6 sayı 3 rebound 2 asistle oynamış. Diğerleri çok fazla katkı veremedi diğer oyuncular. Bu şekilde rakibimizde de durumlar. Karşılaşmadan sonra Saras kısa bir değerlendirme yaptı yayıncı kuruluşa. Hemen bir ona bakalım ne demiş. Mutluyuz ve mutlu olmalıyız çünkü çok güzel bir galibiyet oldu. Hem buradan hem burada olan hem de seyahat eden bütün taraftarlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Maccabi maçında yaptığımız gibi çok fazla top kaybı yapmadık. Şutlarımız girdi ve kontrol tamamen bize geçti şeklinde konuşmuş. Saras da kısa ve özlü bir açıklama yapmış. Buradan koçumuzun tekrar doğum gününü kutluyoruz.
Şimdi karşılaşmayı kısaca özetlemek gerekirse ilk çeyrekte üstünlüğü ele aldık. İkinci çeyrekte farkı açıp ikinci yarıda fişi çektik. Beklediğimden çok daha rahat kazandık. Geçen haftaki Maccabi yenilgisi sonrası Paris ve Milano maçları hayati önemdeydi ve çok kritik bir dönemece kayıpsız olarak döndük. Bu takımımızı, teknik ekibimizi tekrar tekrar kutluyoruz. Çok çok hayati kritik bir galibiyet serisi oldu. Hani alacağımız, bu iki maçta alacağımız bir ya da iki yenilgiyle alt sıralara düşüp oradaki sıralama kapışmasında bocalayıp duracaktık son 6 haftada. Neyse ki o duruma hiç düşmedik. Şöyle zaten şimdi tabloyu da koyuyoruz. Bu galibiyet sonrası EuroLeague tablosunun ikinci yerdeki sıramızı koruyoruz. Son 6 maçta playoff'lara giderken rahat bir nefes aldırdı bu bize. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız, yorumlarınıza bize güç verirseniz çok seviniriz. Önümüze pazar öğleden sonra Basketbol Süper Ligi'nde Petkim Spor deplasmanına gideceğiz. Ardından da Perşembe günü kendi taraftarımız önünde Lyon Villeurbanne'ı ağırlayacağız. Bu karşılaşmalardan sonra da Fener'le kimse başa çıkamaz podcast'i olarak yine yanınızda olacağız. O zamana kadar hoşça kalın. Fener'le kimse başa çıkamaz.
Çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz.